Bunu göndereyim çalışma.
İnsan uyur burada.
Çok dinlendiriyor adam hakikaten. Yani şey değil.
Ya.
Sen orada sen. Onun orası
Aa,
Ailemizden bir büyüğümüzün bel rahatsızlığı vardı. Dolayısıyla bize gelerek böyle böyle bir sandalye varmış. Bu konu hakkında ne yapabilirsin bize diye geldi. Biz de araştırdık internet üzerinden. 700 yıllık bir geçmişi olan böyle bir sandalye varmış. Dedik onu bir kendisine üretelim, tavsiye edelim dedik. Ürettikten sonra kendisine sunduk bunu. 20 dakika oturma neticesinde gayet iyi geldi. Bel ağrısından kurtulduğunu, çok kendini rahat hissettiğini söyledi bize. Bunu kaç güne yapıyoruz? Sipariş geldikten sonra bir hafta 10 gün içinde teslim edebiliyoruz yani. Doğal ahşap, cevizden oluyor, kayın ağacından, meşe ağacından ne istenirse isteğe göre yapıyoruz yani. Alanlar memnun, şifa bulduklarını söylüyorlar. Alternatif tıp olarak bunu öneriyorlar yani uzmanlar. Onun için biz de üretime başladık. Talep de var. Bundan memnunuz yani. İki parçaya ayrılıyor. Hemen takıyorsun birbirine, oturuyorsun. İstediğin yerde, ister piknikte olsun, ister yazlığında, ister kışlığında, nerede otursanız olun, rahatça taşıyabiliyorsunuz.
Fiyatı nedir İlhan Bey?
Fiyatı 750 TL civarında.
Değişiyor yani bunun da farklı şeyleri de var. Kilo bazında değişiyor. Mesela adamın kilosu 150 kilodur. Ona göre alternatif değişik proje üretiyoruz onlara. O şekilde üretiyoruz yani. Değişiyor fiyatları.
Peki vatandaş size ulaşmak isterse nasıl ulaşacak?
Telefon numaralarımız var internet üzerinden. O şekilde ulaşabilirler bize. Videolarımız var.
Alanlar sizleri arıyorlar mı tekrar geldiğini
Tabii teşekkürü arıyorlar. Çok memnun kaldıklarını, eşine dostuna tavsiye ettiklerini söylüyorlar. Bu şekilde yani.
Evet, bel fıtığım vardı. Genelde ağır kaldıran hemen hemen herkeste bu bel fıtığı oluyor. Doktorum bana düz yerde yatmamı önerdiydi. Fakat sandalyede oturduğum, yemek masasında oturduğum zamanlarda bile bel fıtığından müzdariptim. Yemek yemede zorluk çekiyordum. Mesela bir düğün salonuna gittiğin zaman, oturduğun zaman sıkıntı çekiyorsun bel konusunda. Bir arkadaşım bu konuda bana bilgi verdi. İlhan Usta'yı önerdi bana. İlhan Usta'nın yanına geldim. Bu konu hakkında bilgi aldım. 700 yıllık bir geçmişi olduğunu öğrendim. Arkadaşımın kullandığı sandalyede bir 20 dakikalık oturma sonucunda belime iyi geldiğini fark ettim. Ve sonucunda sipariş verdim. Ben de sandalyemi almaya geldim.
Peki ilk denediğinizde tereddüt kaldı.
Evet, ilk geldiğimde başta tereddütlüydüm. Yani sonuçta bir sandalye ne gibi faydaları olabilir diye düşündüm. Ama düz olması, doğal olması bence daha faydalı olduğunu öğrendim ve sipariş verdim. Kendime şu anda evime aldım. Daha sonra da köyde balkonda oturmak için bir tane daha sipariş vermeyi düşünüyorum.
Yani herkese tavsiye eder misiniz?
Mutlaka tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir 20 dakikalık denemelerinde ne gibi faydaları olduğunu kendileri göreceklerdir.